Moyamoya hastalığı beyni besleyen ana damarların zaman içinde tedrici olarak tıkanmasıyla ortaya çıkan bir hastalık. Bu hastalık sebebiyle beyne giden kan akımında azalma ortaya çıktığı için sarı hastalığı, sağda ya da sol tarafında felç, yürüme bozukluğu, bazı hastalarda beyin kanamaları gibi belirtilerle kendini gösteren bir tablo. Bu tip hastalıklarda çekilen anjiyografilerde beyinde bu tıkanmış olan damarın hemen yanından beyni beslemeye çalışan küçük küçük kılcal damar benzerli yapılar ortaya çıktığı için ve bu görüntü böyle bir duman gibi görüldüğü için Japonca'da dumansı anlamına gelen moyamoya ismi verilmiş ve o nedenle de bütün dünyada moyamoya hastalığı olarak tanınan bir hastalık. Özellikle Uzak Doğu'da, Japonya gibi Uzak Doğu ülkelerinde daha çok rastlanan bir hastalık ama dünyanın her tarafında görülebiliyor. Her yaş grubunda ortaya çıkabiliyor ama hastaların çoğu daha çok genç hasta grubunda olan hastalar. Teşhisinde asıl önemli olan faktör, bizim için yardımcı olan şey hastanın MR'ı ve anjiyografisi oluyor. Moyamoya hastalığının tedavisinde amaç beynin kan akımını arttırmak, beslenmeyi arttırmak. Bu biraz önce bahsettiğim tıkanmış olan damarları açmak şeklinde bir girişim yapılamadığı için beyni besleyecek başka cerrahiler uygulanabiliyor. Bunlar mesela beyindeki o damarlara saçlı derideki başka damarlardan bypass yapmak şeklinde olabilir. Ya da kafatasında özellikle şakak bölgemizde yer alan adalelerin beynin üzerine yatırılmasıyla orada meydana gelecek yeni damarlanma ile beynin beslenmesi temin edilebilir. Ya da kafatasında çok sayıda küçük küçük kemikte delikler delerek saçlı deriden içeriye doğru yeni damarlanmanın oluşması ve böylece beynin kan akımının arttırılması ve kansız kalmış olduğu için çeşitli sıkıntılara yol açan beyin dokusunun daha iyi beslenmesinin temin edilmesidir. Bu tip cerrahilerde tabii cerrahinin tipine göre, hastanın klinik bulgularına göre tedaviden sonraki nekaat dönemi söz konusudur. Bir, o bölgedeki damarlanmanın artması için bir süre geçmesi gerekir. Bu genellikle aylar düzeyindedir. Birkaç ay içinde hızlıca o bölgede damarlanmanın arttığını görüyoruz. Ve bu şekilde hastalar aynı zamanda var olan şikayetlerine yönelik ilaçlarını da almaya devam ederek takip altında tutulmaktadırlar. Moyamoya hastalığında Problem beynin beslenme bozukluğu. Beyne yeteri kadar kan gitmemesi. Teşhis konulduktan sonra bir şekilde hızlıca bir tedavi yoluna gitmek gerekiyor. Tedavi yolu da biraz önce bahsettiğim gibi ilaçlar çeşitli semptomları gidermekte ya da baskılamakta kullanılıyor. Ama beynin kan akımını arttırmak için bazı cerrahi yöntemler uygulanması gerekiyor. Mutlaka cerrahiden sonra da belli aralıklarla kontrol filmlerle, kontrol tetkiklerle beyindeki beslenme ne durumda, bunun incelenmesi lazım. Eğer hastada epilepsi varsa, sara nöbetleri oluyorsa onunla alakalı olan testlerin yapılması lazım. Ve beynin genel olarak beslenme düzeyini ortaya koyacak olan perfüzyon, MR gibi, PET gibi değişik yöntemlerle de hastanın takip edilmesi lazım.